Merhaba, bu videoda size Samsung Galaxy S20 FE'nizi Odin aracılığıyla nasıl manuel olarak güncelleyebileceğinizi göstereceğim. Odin telefonunuzu manuel olarak güncellemenizi sağlayacak bilgisayarınız için özel bir programdır. Ama önce bunu yapmadan önce şu anda hangi firmware'e sahip olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Yani telefonunuza gidin. Unutmayın, firmware'inizi manuel olarak güncellemek telefonunuzdaki tüm verileri silecektir. Bu yüzden yedek almak ya da benzeri şeyler yapmak faydalı olur, değil mi? Böylece bununla ilgili bir sorun yaşamazsınız. Şimdi telefonumuzda öncelikle Google hesabından çıkış yapmalıyız ki fabrika ayarlarını sıfırlama koruması ve Google hesabı doğrulaması ile ilgili sonradan herhangi bir sorun yaşamayalım. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra yani hesaplar ve yedeklemeye gidin. Ardından hesapları yönete tıklayın ve eğer herhangi bir Google hesabı varsa ondan çıkış yapın. Şimdi telefon hakkındaya gidelim ve yazılım bilgilerine bakalım. Burada baseband sürümünü göreceksiniz. Ve baseband sürümünde başta telefonunuzun modeli olacak. Benim durumumda sizin için yakınlaştıracak. Benim durumumda model, bir saniye bekleyin. Model G781B, sonra çift X var ve ardından S ya da U harfi geliyor. Bunun S ya da U olması önemli değil, ikisi de olabilir. Burada görebilirsiniz. S ya da U harfi. Dediğim gibi bunun bir önemi yok. Ve sonra o S ya da U'dan sonra bir harf ya da bir rakam geliyor. Ve şimdi burada hangi rakamın olduğuna bağlı olarak büyük büyük bir fark yaratacak. Çünkü burada hangi rakam varsa sırayla gidiyor, değil mi? Yani 1'den 9'a kadar gidiyor. Sonra rakamlar bittiğinde, başka rakam kalmadığında 9 var ve biliyorsunuz başka ne var? Peki sonra ne oluyor? A, B, C, D, F, G var, değil mi? Yani bu şekilde devam edip gidiyor. Benim durumumda ise H, yani bunu 17 olarak çevirebiliriz ama çevirmemize gerek yok. Sadece H, değil mi? Yani kesinlikle G'den daha yeni bir versiyon, kesinlikle D'den daha yeni, A'dan daha yeni, 9'dan daha yeni, 8'den, 7'den ya da 1'den daha yeni, değil mi? Yani eğer güncellemek isteseydik sadece 8'den daha yeni bir versiyonu güncelleyebilirdik. Ve şu anda bu kaydı yaptığım 2025 yılının Eylül ayı başında daha yeni bir versiyon yok. Siz bu videoyu izlerken gelecekte daha yeni bir versiyon olabilir.
Yine de size nasıl yapılacağını göstereceğim ama sadece ya şu anda mevcut olan aynı versiyona ya da daha yeni bir versiyona güncelleyebilirsiniz. Bu yüzden benim için versiyon 8'i almam gerekecek çünkü benim durumumda daha yeni bir sürüm yok. Ama eğer siz izlerken I, C ya da K gibi daha yeni bir sürüm varsa elbette ona güncelleyebilirsiniz. Ya da şu anda daha eski bir sürümünüz varsa, örneğin versiyon 8 gibi. Şimdi bilgisayarımızda bir tarayıcıya geçeceğiz. Yani bunu bilgisayarımıza alacağım ve şimdi önce hardreset.info'ya gitmemiz gerekiyor. Ardından indir bölümüne geçiyoruz. Sonra iki indirme bul. Önce bir şey ve bu fotoğraftaki sürücülerle olanı bul. Ardından indire tıkla. Şimdi ayrıca eklentiye de git. Gördüğünüz gibi eklenti var. Ve en yeni sürümü almalıyız. Yani 3.14.4 indirilmesini bekleyin. Tamam, indiriliyor mu? Tamam, ona tıklamam gerekiyor. Ve şimdi farklı bir web sitesine de gideceğiz. Firmware'imizi almak için. Tamam, dediğim gibi firmware'i almamız gerekecek. Yani sadece telefonunuzun modelini yazmalısınız. Yazılım bilgileri kısmında olduğu gibi. Benim durumumda bu bir G7 8,1 milyar ama tabii ki sizin durumunuzda farklı olabilir. Sonrasında sadece firmware yazmanız yeterli. Ve şimdi bu internet sitesini açacağım. Çünkü bildiğim ve hızlı indirildiğini bildiğim bir internet sitesi. Evet. Şimdi burada çok farklı, çok farklı şeyler olacak. Bu yüzden en iyisi telefonunuza gidip aşağı doğru kaydırmanız. Servis sağlayıcının yazılım sürümüne. Ve bunu görebilirsiniz. Benim durumumda burada OPV birçok kez yazıyor. Bu yüzden OPV olduğunu biliyorum. Ama tabii ki dürüst olmak gerekirse başka bir şey de olabilir. Mesela örneğin Polonya yazarsam OPV, PLS, PRT çıkacak. Bunlar Polonya'daki farklı operatörlerin farklı sürümleri. Biliyorsunuz onların yazılımın kendilerine özel bir sürümü var. Mesela telefon açılırken kendi logolarıyla bir animasyon ya da onlara ait özel bir uygulama gibi. Ve XO ise bu durumda herhangi bir operatör olmadan temiz sürüm olacak. Ben OPV'yi seçeceğim çünkü burada OPV var. Ve şimdi mesela D harfi gibi bazı harflerde iki farklı sürüm olduğunu görebilirsiniz. Ve tabii ki daha yenisini alabilirsiniz ama benim sürümüm H olduğu için ve şu anda daha yeni bir sürüm olmadığı için daha yenisini alamıyorum.
Benim H sürümünü indirmem gerekecek. Ama dediğim gibi örneğin sizde 4. sürüm varsa ve en yeniye güncellemek istiyorsanız sadece en yeni sürümü alın. Daha eski bir sürüm alamazsınız çünkü hiç çalışmaz. Bootloader'ın mevcut sürümünün altına düşüremezsiniz, tamam mı? Yani buna tıklayacağım. Şimdi buradayım. Gördüğünüz gibi her şeyimiz var. Evet, bu H sürümü, OPV ve bu bağlantıya tıklayacağım. Magenta olan ya da gri olan bağlantıya tıklayabilirsiniz. Ben magenta bağlantısını seçeceğim. Ve şimdi indirilmesini bekleyebiliriz. Aslında ben zaten indirdim ama evet, siz sadece indire tıklayın ve indirme başlayacak. Zaten indirdiğim için iptal edeceğim. Gereksiz yere depolama alanımı kullanmak istemiyorum. Ama evet, buradayız, orada iş bitti. Şimdi dosya gezginine gidin, indirilenler klasörüne gidin ve öncelikle dosyaları açmamız gerekiyor. Yani Samsung sürücülerim var ve biliyorsunuz bu bir 7zip dosyası. Bu yüzden açmak için bir programa ihtiyacınız olacak. Ya 7zip.org, 7zip.org veya win doshrar.com, aynen öyle. Bunlardan birini seçin, kurun. Ardından 7-zip dosyasına sağ tıklayıp WinRAR veya 7-zip'i bulup çıkar seçeneğini seçmeniz yeterli olacaktır. Bu işlem dosyayı çıkaracak ve şimdi içine girip tokt-exe dosyasını açabiliriz. İçindeki dosya. Şimdi eğer bu bilgiye sahipseniz evet'e tıklayın ve şimdi kurulum açılacak. Birkaç kez ileriye tıklayabilir, ardından yükle diyebilirsiniz. Ben zaten kurulu olduğu için iptal edeceğim. Bundan sonra çalışacağından emin olmak için bilgisayarınızı yeniden başlatmanızda fayda var. Şimdi tekrar indirmeler klasörüne gidip eklenti programını bulabilir. Sağ tıklayıp WinRAR veya 711 zip ile buraya çıkar seçeneğini seçebilirsiniz. Ve şimdi Odin'i çıkaracak. Ayrıca Samsung dosyamızı da çıkaracağız. Şimdi aslında emin olmam gerekiyor çünkü bu dosya burada mevcut. U1'i görebilirsiniz. Yani bu bana uygun değil, diğeri ise hash, yani bana uygun olan bu. Bu çalışacak. Şimdi üzerine sağ tıklayalım ve WinRAR ile buraya çıkar diyelim. Ben zaten çıkardım o yüzden. Şimdi elimde Samsung sürücüsü kurulu. Şimdi Odin'e gidelim. Yani sadece Odin klasörüne gidin. Tekrar Odin'e girin ve ardından Odin Exe'yi bulun.
Sonra tamama tıklayın. Ve şimdi programdayız, değil mi? Şimdi telefonunuzu kapatmalısınız. Güç ve ses kısma tuşlarına basılı tutun. Ardından kapata dokunun ve tekrar dokunun. Ve şimdi kablonuzu hazırlayın. Telefonu bağlamak için kullanacağınız bir kablo bilgisayara. Şimdi tüm kabloların aynı şekilde üretilmediğini ve bazı kabloların veri aktarımını desteklemediğini, kullandığınız kablonun veri aktarımını desteklemesi gerektiğini bilmek önemlidir. Yani ne bileyim, bir fotoğrafı aktarabilen bir kablo almanız yeterli, fark etmez. Bazı ucuz kablolar sadece telefonunuzu şarj eder, veri aktarımı yapmaz, bu yüzden bunu belirtiyorum. Eğer çalışmazsa büyük ihtimalle ya Samsung sürücülerini yüklemediniz, ya Samsung sürücülerini yükledikten sonra bilgisayarı yeniden başlatmadınız ya da yanlış bir kablo kullanıyorsunuz. Şimdi kabloyu takmadan önce aynı anda ses açma ve ses kısma tuşlarına basılı tutmaya başlayın. Ve bunu yaparken USB-Z kablosunu takın ve telefonunuzda bu ekran görünene kadar ses açma ve ses kısma tuşlarına basılı tutmaya devam edin. Şimdi bu uyarı geldiğinde ses açma tuşuna basın ve artık indirme modundasınız. Eklenti eğer her şey doğru şekilde yapılandırıldıysa telefonunuzu listede gösterecek. Burada ID 0'da ya da başka bir yerde olabilir. Gördüğünüz gibi tıpkı mavi.com gibi numara 2 nokta üst üste ve ardından com bir şeyler yazıyor, değil mi? Yani şimdi eğer bu şekilde çalışıyorsa harika. Sadece BL'ye tıklayabiliriz. İndirilenlere git seçip doğru klasöre gidebiliriz. Yani iki farklı dosyam olduğu için 8'li olanı olacak. Çünkü hatayı gösteren bir video kaydediyordum. Bu yanlış sürüm seçildiğinde oluyor biliyorsunuz. Evet, klasöre sahibim ve şimdi BL dosyasını seçelim. Sonra aç'a tıklayın. Biraz bekleyin. Başarılı oldu. Şimdi AP'ye tıklayalım. AP sürümünü seçin ve AP ile başlayan dosyaya tıklayın. Ardından aç'a tıklayın. Biraz bekleyin. AP dosyası diğerlerinden biraz daha uzun sürecek. Yani birazdan tekrar size döneceğim. Şimdi AP dosyası eklendiğinde SHP'ye gidin. SHP ile başlayan dosyayı seçin. Biraz bekleyin. Sonra SCC'ye gidin ve dosyayı bulun. GCC, hayır home değil, sadece GCC ve aç'a tıklayın. Şimdi biraz bekleyin ve artık hepsi eklendi. Bu yüzden başlata tıklayın. Doğru sürümü seçtiyseniz yükleme başlayacak. Ve buradaki bu çubuk birazdan yeşile dönecek. Yani o dosya yeşile döndüğünde size tekrar döneceğim.
O çubuk dosya değil yeşile döndüğünde. Tamam, görebilirsiniz, neredeyse bitti. Yani telefon kısa süre içinde otomatik olarak yeniden başlatılacak. Tamam, şimdi kabloyu çıkarabiliriz. Ve temelde dediğim gibi şimdi yeniden başlatılıyor olacak. O yüzden bekleyelim. Yeniden başlatıldığında size tekrar döneceğim. Ve şimdi gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Artık telefonunuzu kurabilirsiniz. Ve umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.